Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, çok kıymetli Erdekliler ve saygıdeğer misafirlerimiz. Marmara'nın incisi ERDEK'İN düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü kutlama programına hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, tören programını arz ederim. Atatürk anıtına çelenklerin konulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın Belediye Başkanımız Sayın Burhan Karışık tarafından yapılması, on sekiz Eylül Ortaokulu öğrencileri tarafından kurtuluş konulu şiirlerin okunması, Balıkesir Bakım Okulu ve Eğitim Merkezi Bölge Bandosu eşliğinde resmi geçit töreni, kapanış.
Çelenk sunma töreni arz ederim. Kaymakamlık çelengi arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengi arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna, ardından on sekiz Eylül Ortaokulu müzik öğretmeni Ceylan Akkaya yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar. Bayrak film al. Dikkat.
Belediye Başkanımız Sayın Burhan Karışık'ı davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın siyasi partilerin değerli temsilcileri, belediye meclis üyelerim, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, Erdek'imizin aziz insanları, sevgili hemşerilerim, değerli basınımızın de, güzide temsilcileri, bugün on sekiz Eylül bu topraklar üzerinde kirli hesaplar yapan emperyalist güçlere ve onların işbirlikle, işbirlikçilerine unutamayacakları bir dersi verdiğimiz gündür. Bugün Erdek'imizin gurur günüdür. Bugün Erdek'imizin bayramıdır. Hepinize kutlu olsun.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şak, şayak kapaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Bugün Samsun'da yakılan özgürlük ateşinin Erzurum'da, Amasya'da, Sivas'ta ve karış karış tüm Anadolu'da tutuştuğu, Afyon Ovası'nda otuz Ağustos'ta alevden sele dönüştüğü, ölürsem şehit, kalırsam gazi diyenlerin Allah Allah nidalarıyla süngünün üzerinde bedenlerini attıkları, attıkları gündür. Bugün Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlatılan kurtuluş mücadelesinde esaretin tarihin hiçbir döneminde kabul etmeyen karakteri yüksek Türk milletinin Erdek'te ateşle imtihan olduğu gündür. Bugün ya istiklal ya ölüm diyenlerin gelecek nesiller için, yani bizlerin bu topraklarda özgürce yaşayabilmemiz için ölümü seçtikleri gündür. Bu kutlu gün, buram buram şehit kokan gün, vatanımızın kıymetini bilenlere, rengini şehitlerimizin kanından alan şanlı bayrağımızdaki hilalle yıldızın anlamını bilenlere, derdi vatan olanlara, derdi Türk milleti olanlara kutlu olsun. Bundan doksan dokuz yıl önce Erdek'imizde gezen düşman milletimizden üstün mücadele sayesinde, milletimizin üstün mücadele sayesinde arkasına bakmadan kaçmıştır. Şu anda toprak diyerek bastığımız bu yerlerde sayısız vatan evladımız şehit olmuştur. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki öncesinde yaşananlar bu toprakların kolay vatan olmadığının en açık kanıtıdır. Bu topraklarda yazılan kahramanlık destanı unutulmamak, gelecek nesillere taşımak hepimizin görevidir. Milli mücadele kahramanlarından Mücahit Makbule Efe'yi, Şanlı Şatlı Nazmi Efe'nin, Torunlu Ali Efe'nin, Demirci Kaymakamı İbrahim Ethem Bey'in, daha nice isimsiz kahramanların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Sevgili hemşehrilerim, bugün de haine fırsat vermemek için gözyaşlarımızı yüreğimize akıttık ve dimdik durduk. doksan dokuz yıl önce yedi düvele karşı kahramanca mücadele, mücadele eden milletiz biz. Bizim milletimiz büyüklüğü işte şanlı geçmişinden gelir. Şanlı bayrağımızı bayrak yapmak için kan akıttık. Şanlı yurdumuzu vatan yapmak için uğrunda sayısız can verdik.
Değil biriniz, üçünüz, beşiniz, topunuz üstümüze gelse vatan, bayrak için, milletimizin birliği için doksan dokuz yıl önce olduğu gibi bugün de hiç düşünmeden seve seve canımızı vermeye hazırız. Çünkü bizim için Türk milleti birdir. Bayrak tektir. Vatan namustur. Devlet şereftir. doksan dokuz yıl önce adı şanı belli olmayan düşmanla yüreğiyle, bileğiyle, göğsünde taşıdığı vatan sevgisiyle, Yüce Allah'a olan imanıyla mücadele eden Türk milleti bugün de bölücü, bölücü terör örgütleriyle ve onların her türlü işbirlikçileriyle baş edecektir. Hepimizin tüm farklılıklarımızı bir tarafa bıraktığımızda birlik ve beraberliğimiz ile ülkemiz bir ve bütün kalacaktır. Değerli hemşerilerim, tarihimizden aldığımız güçle geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyoruz. doksan dokuz yıl önce topla tüfekle canımızı ortaya koyarak verdiğimiz bağımsızlık mücadelesini bugün ilimde, bilimde, teknikte Türk milletine yakışır şekilde vermeliyiz. Mücadelemiz cehalettendir. Mücadelemiz geri kalmışlıklarladır. Yolumuz Türkiye'nin yoluna baş koyanların yoludur. Yolumuz asırlarca bu topraklarda atlarını sulayan, yurdumuzu yaşatmak için kahramanca can verenlerin yoludur. Sevdamızın adı Erdek'tir. Sevdamızın adı Türkiye'dir. Dünya durdukça bu vatan için çile çeken ninelerimizin, dedelerimizin aziz hatıralarını yaşatacağız. Düğünümüz bir, halayımız bir, zeybeğimiz bir. Ekmeğini yediğimiz bu vatan toprakları bizim namusumuzdur. doksan dokuz yıl önce Mustafa Kemal silah ve silah arkadaşları namusumuzu çiğnetmedi. Biz de çiğnetmeyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyenleri vatansız bırakmasın. doksan dokuz yıl önce huduttan hududa koşarak can veren sırrına erenlere tarihin dilinden düşmeyecek bir destan yazan Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Tüm Türk yurtlarında hainlerle mücadele eden kahraman vatan evlatlarımıza Yüce Allah'ta güç kuvvet diliyor. Tüm hemşehrilerimin bu mutlu gününü büyük bir gururla kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
on sekiz Eylül Ortaokulu öğrencileri İklim Aslan ve Hasan Uslu'yu cepheye mektup ve cepheden mektup şiirlerini okumaları için davet ediyoruz.
Vatanın derdiyle coşan Mehmet'im, huduttan hududa koşan Mehmet'im, esaret ağından boşan Mehmet'im, yolun sarp olsa da gülerek yürü. Yürü, bin düşmana karşı tek yürü. Gözünü yumarak atıl ateşe, ya devlet başa de, ya kuzgun leşe. Seni düşündükçe hasretin Ayşe, ağlıyor derseler yalan Mehmet'im. Düşmana arslanca dalan Mehmet'im. Annen de arkandan ağlıyor sanma, gönlünü hasretin dağılıyor sanma, gözünden kanlı yaş çağlıyor sanma. O da sen askere çağrıldığın gün yapmıştı benimle beraber düğün. Düşmanı yakarken gözündeki kin, anlat ki Türk ili değildir tekin. Kalbin metin olsun, kılıcın keskin. Düşmana okuyup binlerce lanet, seni ben Rabbime ettim emanet. Düşmanın geçtikçe Türk'ün hakkına, bir dakika süngün girmesin kına. Başla ta Erdek'e doğru akına. Ya ölüm ya zafer, muskan bu olsun. Geçtiğin yer senin şanınla dolsun.
Ey beni gurbette anan hasretlim, sevgili hasretlim, canan hasretlim, yüreği vatanla yanan hasretlim. Anladım, kendini avutmamışsın. Askerin Mehmet'i unutmamışsın. Dün nöbet beklerken mektubun geldi. Karşımda ay gibi yüzün yükseldi. Sitemli sözlerin bağrımı deldi. Hiç durma, düşmana atıl diyorsun. Beni atılmaz mı zannediyorsun? O kadar yüksek ki durduğum tepe, başıma değiyor sanki gök kubbe. Rahatım yolunda, çok şükür Rabbe. Bir nefer olsam da emir gibiyim. Top, tüfek önünde demir gibiyim. Hak bize yakında gün gösterecek. Düşmanın sırtını yere serecek. Yunanlı büsbütün bozgun verecek. Vatanda kalamaz bir düşman diri. Ordu kurtaracak yarın Erdek'i. Koynumda bir çevre, bir de muskan var. Vatanım yaşasın, ölsem ne gam var. Anama, babama çok çok selam var. Millete dua et, ey Nazlı Ayşe, kırmızılı Ayşe, beyazlı Ayşe.
Okullarımızın bayrak ve flamaları geçiş töreninde.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehrimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Sporcularımız geçiş töreninde. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzdüğün rüzgarlarda dalgalar, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer veren nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Emniyet Müdürlüğü araçları geçiş töreninde.
Malazgirt'te Alparslan'la el aldım. Fatih'in Yeni çağa yol aldım. Çanakkale cephesinden yel aldım. Gözümde tütüyor şerefin alevleri.
Jandarma Komutanlığı araçları geçit töreninde.
Yiğitler yenilmez zor savaşında, yürekler alevli mor savaşında, senden geçenlerin her savaşında dalgalanır kutlu zafer yelizi. Ölürsem şehidim, kalırsam gazi.
Emniyet Müdürlüğü araçları geçit töreninde.
Bu seferden geri dönen alçaktır. Ölüm korkusuyla sinen alçaktır. Şüheda ruhundan inen alçaktır. Alnımda parlasın ilahi yazı. Ölürsem şehidim, kalırsam gazi.
Belediyeye bağlı araçlar geçit töreninde.
Aziz millet şimdi gayret bekliyor. Elleri semada hürmet bekliyor. Kucağını açmış cennet bekliyor. İlahi yükselsin iman filizi. Ölürsem şehidim, kalırsam gazi. Ne şerefli ne mübarek bir akın. Korkudan uzağım, Allah'a yakın. Ağlamasın kimse.
Bayraktan alırdı mücahitler hız. Unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ırmak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ırmak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ırmak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ırmak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Erdek'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yılı kutlu ve uğurlu olsun. Efendim bizler Balıkesir Bakım ve Mühimmat Depoları Komutanlığı Bölge Bando Komutanlığı ekibi olarak sizlerin aranızda olduğumuz için çok mutluyuz. Misafir, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizler için küçük bir marş konseri planladık, düzenledik. Bildiğimiz marşlar. Bize eşlik ederseniz çok seviniriz. İyi dinletiler. Alkışlarla bizi geçerler misiniz? La lay la lay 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 la lay la lay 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 La lay la lay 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 la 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 lay la la lay la la. Olur da düşersen hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yapma bana. Olur da düşersen hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yapma bana. Anam anam, solsun vatan. Anam, anam, solsun vatan, vatan. Olur mu bu dağdan bu taştan, boynunda yoksa yara? Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, boynunda yoksa yara? Biz doğuşta aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduna. Biz doğuşta aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma, el değmesin yurduna. Anam anam, solsun vatan. Anam anam, solsun vatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, boynunda yoksa yara? Bilsin yetiştik sesini. Ey vatan gözyaşları, bilsin yetiştik sesini. Gül güzel neşeli, yüzün ay gümüş toprak gibi. Gül güzel neşeli, yüzün ay gümüş toprak gibi. Ey vatan gözyaşları, bilsin yetiştik sesini. Ey vatan gözyaşları, bilsin yetiştik sesini. Başka bir aşk İstemez. Aşkınla çarpar kalbimi, başka bir aşk istemez. Aşkınla çarpar kalbimi. Ey vatan gözyaşları bilsin yetişti çünkü. Ey vatan gözyaşları bilsin yetişti çünkü. Güldü sen neşenle, yüzün ay güneş toprak deniz. Güldü sen neşenle, yüzün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşları bilsin yetişti çünkü. Ey vatan gözyaşları bilsin yetişti çünkü. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim, bandomuzda marşlarımızı yazan komutanlarımız, albaylarımız var. Onlardan bir tanesi Erdek'te sizlerin misafiriniz, komşunuz olan Halil Albay'ım. Büyük alkışlarla onu sahneye davet ediyorum. Kendisi Erdekler için güzel bir marş yazdı. Güzel Erdek Marşı. Efendim, bu marşı yönetmek için büyük alkışlarla kendilerini sahneye davet ediyorum. Sayın Komutanım, buyurun.